Herkese iyi günler. Babalar gününüz kutlu olsun. İstanbul 2. Altılısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında ben 3 numaralı Şah Ahmet'i ve 8 numaralı Sevarcan'ı kafada tutuyorum. 5 numaralı Aslı Yüce, 2 numaralı Koca Polat, 10 numaralı Darlama ve 1 numaralı Başar bu ayak için yeterli gözüküyor. Altının ikinci ayağında sürpriz bir ismi kafada tutuyorum ben. 8 numaralı Akkatmer'le iyi bir yarış bekliyorum. Yarışı vurabilir. Dikkat diyorum. Favori çıkan 5 numaralı Lordum ilk rakip. Yeri olanlar için 10 numaralı Topaçtay, 4 numaralı Kral ve ben, 9 numaralı Selin abla yazılabilirler. Altının 3. ayağında Babalar Günü koşusunda, günün anlamlı koşusunda 7 numaralı Mostar Köprüsü'nün babalar gibi bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Eğer bu ata güvenemiyorsanız 2 numaralı Berk Tumur, 10 numaralı Deniz Efe, 3 numaralı Demirperde ve 4 numaralı Duman'ı değerlendirin. Altının 4. ayağında 3 numaralı Arda Şah'tan iyi bir yarış bekliyorum. Yarışı vurabilir. Uzun zamandır yarış görmeyen Lex Stallions bu yarışta büyük sürpriz yapabilir. 7 numaralı Subutay ve 1 numaralı Anadolu Şahin'i yazılarak bu ayağı garanti altına alabilirsiniz, Arda Şah'a güvenmiyorsanız. Altının 5. ayağında 9 numaralı Vektör'ün yarışı kazanmasını bekliyorum. Rakip arayanlar 2 numaralı Eliminatör, 1 numaralı Kaptan Skey ve 3 numaralı Prenses Kaan iyi koşacaklar. Altının son ayağında 1 numaralı At Dergahı mecburen kuponumuza tek yazıyoruz. Rakip öneremiyorum, tek yazıyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.